Bir zamanlar Mekke'de iman eden kölelerden biri vardı. Bilâl Habeşî. O, Allah'a olan sevgisi ve inancıyla tanınıyordu. Müşrikler, Bilal'in İslam'ı kabul ettiğini duyunca çok öfkelendi. Onu dinden vazgeçirmek için acımasız bir plan yaptılar. Yere yatırdılar ve üzerine büyük, ağır taşlar koydular. Ama Bilal yılmadı. Her taşın altında ezilirken, kalbinde sadece Allah vardı. Acı içinde bile Allah bir, Allah bir diyerek imanını dile getirdi. O anlarda, Bilal'in kalbinde ezan sesi yankılandı, ona güç ve cesaret verdi. Acı ve zorluklar içinde bile ezan, imanını tazeledi ve sabrını artırdı. Günler belki saatler gibi geldi. Ama Bilal'in sabrı ve sadakati ona zaferi getirdi. Zalimler onun imanını kıramadı ve Bilal özgürlüğüne kavuştu. O günden sonra, Bilâl Habeşî, sabır, inanç ve ezanla yükselen sadakatin simgesi olarak hatırlanır oldu.